Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özgeyağız ve Gökberk Demirci'nin tatilden yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Özge ve Gökberk yepyeni paylaşımlarıyla hayranlarını mest etmeye devam ediyorlar. Özgeyağız eşsiz güzelliğiyle bir kez daha hayranlarını kendisini hayran bıraktı. Zarif bir güzelliğe sahip olan Özgeyağız, sevgilisi Gökberk ile birlikte çok eğlendikleri her halleriyle belli. Güzel, eğlenceli ve değerli vakitlerini bizlerle paylaşan aşıklara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gökberk ve Özge Bodrum'dan güzel görüntüleri bizlerle paylaşmaya devam etmekte olup aşkların doyasıya yaşıyorlar. Bodrum'daki tatilini birlikte geçirmeyi tercih eden güzel ikiliden yeni görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Özge ve Gökberk ile ilgili yeni gelişen haberleri kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak takip etmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.